Merhaba arkadaşlar, ben Nur. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni e, yeni bir kasa e, açılımı videosuyla daha beraberim. E, C S G O kasa açılımı videosunun ikinci bölümü. E, bu, bugün yedi tane Breakout kasası, e, üç tane de One Growth, e, One Growth kasası, sanırım öyle okunuyor. Yanlış okuduysam da kusura bakmayın. İlk başta Breakout'larımızdan başlayalım. Azıcık sesini kısayım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Geçen video pek bir şey çıkmıştı. Yani pek güzel şeyler çıkmamıştı. Hadi. Hayır. Hayır ya. Abi Water Element'te kal. Glock'ta kal ya. Allah'ını seviyorsan ya. Abi ya. Neyse. Abi Glock geçti. Glock geçti. Hayır. Hadi. Ya. Ya. Abi. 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 Abi ya. Kasa nasıl açılmaz harbiden? Şey Beta'nın dediği gibi nasıl kasa açılmaz, o videosunu çekiyoruz şu an. Abi. Of. Ya Glock da gidiyor abi, gidin gidin ya. Bu ne abi ya? Of arkadaşlar gerçekten abi kötü. Asimov geç. Heh, Asimov. Abi ya Butterfly geçiyor ya. Butterfly geçiyor. En azından işte pembe açtık veya mor. Mor açtık. Mor açtık. Purple açtık. Butterfly gidecektir. Ay ke gidecek demiştim. Güzel bir şey gelsin. Allah'ım ne olur ya. Allah'ım lütfen. Hayır ya. Abi. Abi ne abi ne oldu ya? Abi ya abi. Hadi. Ha! Butterfly. Bıçak açtım. Bıçak açtım. Bıçak açtım. Bıçak açtım. Bıçak açtım. Arkadaşlar sonunda be. Yes be. Yes be. Yes. Bıçak açtım. Bıçak açtım. Sonunda. Yes be. Bıçak açtım. Bıçak açtım. Oh. Arkadaşlar gerçekten rahatladım. Oh be. O kadar o kadar şeyler geçti gözümüzün önünde. O kadar hepsi geçti. Bütün sarılar sarılar geçti geçti. Sonunda bir bıçak be. Sonunca sonunda bıçak. İkinci videodan bıçak geldi. İkinci videodan bıçak geldi.
Biz onda kal. Hadi be. Olsun abi. Olsun, hepsi mavi gelsin. Hepsi mavi gelsin abi. Bıçak açtım ya. Bıçak açtım. Bıçak bıçak. Bıçak açtım. Bıçak açtım. Hadi kal. Helal be. Abi efsane be. Efsane efsane. Hadi senden bir bıçak gelse var ya. Senden bir bıçak gelirse. Çok fena olur abisi. Bundan da bir bıçak çıkarsa var. Hayır. Hayır. Abi bıçak geliyordu ama ya. Abi bıçak geliyordu. Bıçak geliyordu. Bıçak bıçak. Arkadaşlar şu an efsanevi bir kasa açılımı. Efsane kasa açılımı arkadaşlar. Oh. Oh be, rahatladım abi. Bıçak açtım ya. Bıçak açtım. Bıçak açtım. Fiyatı ne kadar? yüz sekiz lira. yüz sekiz lira. Oh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Efsane ne kelime abi. Efsanevi bir şey açtık arkadaşlar. Kutu açılımı videosu. Evet arkadaşlar, lütfen lütfen bunun şerefine, bunun şerefine bir yirmi like gelsin. yirmi like gelsin arkadaşlar. yirmi like gelsin. Bıçak, bıçakla P, e, P iki yüz elli StatTrak. E, lütfen onun onların e, şerefine e, bir yirmi like gelirse çok şey, sevinirim arkadaşlar. Lütfen abone olup pa- videoyu paylaşmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki bir dahaki kasa açılımında. Bay bay.